Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bugün bizim gençlerimizin bir fuar düzenledi. Fuar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Gerçekten gevül okşayan bir fuardı bu. Bak bir adın altın çizerim. Gevül okşayan bir fuardı. Bugüne kadar bu ömürde gençler ortaya çıkıp bir böyle, böyle fuar yapmadılar. Allah razı olsun. Biz her zaman bunların yanındayız. Bunlara desteğimiz açıktı. Arkalarındayız da. Büyüklerimiz yapmadığını gençlerimiz yapır. Bu da büyük bir e, çalışmadı. Küçük bir çalışma değil. Büyük bir sergiydi, büyük bir risaledir, büyük bir mesajdı herkese. İçindeki duyguları yansıtır yazıya. Bugün devlete diyoruz, buyurun benim gencimin bak içindeki acıya bak, içindeki keyfe bak. Keyfi de hazindi. Ama gene de zor şartlar altında olduğu için imkaniyetsiz, desteksiz bu fuarı yaptılar. Biz onların ellerinden sıkıp tebrik ederiz onları. İnşallah gelecekte bundan başka daha güzel fuarlar yaparlar. Ama bu güzeldi. Dedik, gevül açan bir fuardı. Ellerine sağlık. Tebrik ederim özlerini.
Bu güzel gençlerimiz, yetenekli gençlerimize gelecekte neler etmeyi düşünüyorsunuz siz e, siyasetçiler olarak?
Ne destek isterseler, zaten bu fuarda bizim büyük desteğimiz var. İyi bir destek verdik özlerine. Her zaman arkalarındayız. Ne destek ihtiyacı olurlar, bizim kapımız, gevülümüz, özümüz hazırız. Açıktı gevülümüz özü açık. Destekimiz açıktı özü açık. Hiç kusur yok.
Çok sağ olasınız, hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş bulduk, sağ olasın. Teşekkürler.